Murat'ı çağırmak istiyorum.
Haydi.
Hadi. Oh rahatla bir oh çekme kardeşim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir rahatladı.
Gel gel buraya gel. Gel önden gel adam. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Selam. Nasılsın?
Selam, İyiyim sen?
Çok şıksın canım. Şöyle. Ne haber? Tekrardan.
Teşekkür ederim.
Şu kapıyı kapatayım. Kapıyı kapattıktan sonra kum saatini çevireceğim. Oraya ben geçebilir miyim?
Tabii, tersine geliyorsa tamam.
Kum saatini çevireceğim. Hem biraz da biraz tersime geliyor.
Benim de evet o taraf tersime geliyor.
Şöyle, bence bu kum saati bize yeteceğini düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Ama şu an tabii kurallar gereği böyle bir şey yapacağız.
İçecek getirdim sana. Bu benim bardağım, benim bardağım da iç.
Ciddi misin? Ciddi misin? Tamam, o zaman ben bunu saklayayım mı? <laughs> Madem sen getirdin, böyle şeylere önem veririm.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen? Birazcık modum düşük benim ama.
Neden modun düşük? Ben iyiyim bu arada da.
Kırmızı Oda'da bu şeyimizi harcamak istemiyorum.
Konuşmayalım diyorsun.
Evet, bizle alakalı konuşalım.
Zaten zamanımız çok kısıtlı.
Evet, çok da önemli değil.
Evet. O yüzden bence hiç vaktimizi boş harcamayalım.
Ama enerjim şimdi yerine geldi.
Öyle mi diyorsun? Yani şöyle söyleyeyim, ben de kapıdan girene kadar heyecan vardı. Ya şu an seni görünce <laughs> daha da heyecanlandım açıkçası. Ama şöyle bir şey var, ben senden öyle bir enerji aldım ki sen beni rahat bir şekilde rahatlatacağımı düşünüyorum yani. Neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahsetsene.
Sen sor, ben öyle söyleyeyim ya biraz.
Tamam, ben sorarak öğrenmeye çalışayım.
Evet.
Daha inşallah çok zamanımız olur birbirimizi tanımak için.
Zaten ana şeyleri anlattım biliyorsun.
Evet.
Merak ettiğin şey.
Evet. Ne iş yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
E-ticaret yapıyorum ben. Hı hı.
E-ticaret yapıyorsun.
Mağazam var.
Güzel.
Ama orayı ofis olarak kullanıyorum.
Hı hı. Azerisin.
Evet, Azerbaycanlıyım.
Hı hı. Süper.
Öyle.
İlişkilerinde mesela nasılsın? Çok kıskanç mısın? Hani kısıtlar mısın?
Kıskancım evet ama kıskançlık var, kıskançlık var. Şimdi sen benim evet içime kurt düşürürsen bu beni hırçınlaştırır.
Dozajları var. Hı hı.
Hırçınlaşırsam kıskançlaşırım. Kıskançlaşırsam darlarım. Darlarsam darlanırım.
<laughs> Çok iyi. Çok güzel bir cevap.
Evet yani çok şey olur yani itici bir hal olur yani ikimiz için de.
Kıskançlığı severim. Fazlası zarar verir. Seni seviyorsam içine kurt düşürecek herhangi bir harekette bulunmam.
Hı hı.
Duygularımdan eminimdir. O yüzden hiçbir şekilde böyle kafanda soru işareti olacak bir olay söz konusu olamaz. Net bir adamım. Ne istediğimi bilen bir adamım.
Evet bu yüzden işte.
En önemli soruya geliyorum. Çocukları sever misin? <laughs>
<laughs> Evlenmeyi mi düşünüyorsun?
Bak ben çok düşkünümdür. Ya şöyle, ben ciddi bir ilişki istiyorum. Sonrasında ne olur ne biter bunu Allah bilir.
Okey.
Kadere inanan birisiyim. Ben şu an bu evdeysem ve şu an seninle bu kırmızı odadaysam Neden olmasın ki?
Aynı düşüncede.
Ama tabii ki de önceliğim benim bir ciddi bir ilişki. Çünkü evlilik çok farklı, biraz daha artık hani şey yani çok çok erken böyle şeyler için ama.
Evet. Ya şey kalıbına sokmayı sevmiyorum ben evliliği ya, böyle sorumluluk kalıbına sokmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Yani çok uzun süre sevgili olmayı da sevmiyorum. Yani bir insanla 2-3 sene sevgili olacaksam evlenirim.
Diyorsun.
Yani öyle 4-5 sene ilişki yaşayayım, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Çocuk da evet seviyorum aslında, bir nevi o aile şeyini istiyorum artık.
Anladım.
Hani en azından şimdi olmasa da bir iki sene sonra, maksimum 3 sene sonra bunu istiyorum.
Hı
Yani güzel böyle tatlı bir ailem olsun istiyorum ve evliliği de böyle sorumluluk haline getirmeyi sevmiyorum.
hı.
Eğlenebileceğim, ya sevgiliyken nasılsın, evlilikte de aynısını seviyorum.
Anladım. Peki en çok bende dikkat çeken şey neydi sana karşı? Bunu çok mesela merak ettim. Ben de mesela çok şeyim var.
Bir şey söyleyeyim mi?
İlk önce ben söyleyeyim istersen bunu.
Ha, sen söyle, evet bana yardımcı olmuş olursun.
İlk izlenimde ben her zaman dış görünüşüne bakarım.
Hı hı.
Ben zaten 3 tane birisini beğeniyordum. Bunlardan bir tanesi sendin.
Hı hı.
Ama bu sadece dış görünüşle kalmıyor. Karakteri, yapısı, dediğim gibi işte bakımı. Hani bunlar da benim için en önemli şeylerden bir tanesi. Ama en önemlisi enerji. Ben mesela şöyle Oğuz'a da söyledim. Ben flörtöz birisiyim aslında. Hani şu zamana kadar ciddi ilişkim böyle bir parmağı falan geçmez. Ama bu kadar kısa sürede hani senden öyle bir enerji aldım ki <laughs> şu zamana kadarki flörtlerim ya da ilişkimde vesaire böyle bir enerji almadım. Yani bunu sana söyleyebilirim yani. Hani biz şu anda ben senden bu enerjiyi alıyorsam birbirimize ne bileyim böyle tanıma yoluna vesaire falan iyice gittikten sonra ileriki boyut ilişkiye dönerse yani kim bilir nasıl bir enerji ortaya çıkar.
Anlıyorum seni.
Hani artık biz buraya geldiğimizde yanarız herhalde. Oradan da bizi odun atarlar. <laughs> Hala şu an nabzım düşmedi. Bak bunu hissedebilirsin.
Evet yani bir şey söyleyeyim mi sen?
Bak dokunsana. <laughs> Bak dokunsana, kalbim nasıl atıyor. Tam ortada bu arada. İman tatlısı şöyle dokunabilirsin. Hissediyor musun?
<laughs>
<laughs> Bak sen ama şu an dokundun ya. Ya şu an daha da arttı bu arada. O yüzden ben çekeyim bence.
Ben şu an mesela evet <laughs> adapte olamıyorum oraya.
O yüzden çekeyim bence. Ha şu an sadece yani biraz ellerim de titremeye başladı. O yüzden çok temas etmek istemiyorum.
<laughs> Bunu seviyorum işte mesela.
Temas sever misin?
Temas bağımlısıyım.
Aa, bitti diyorlar. Ya ama işte dediğim gibi bize 5 dakika yetmez. Ama nice 5 dakikalarımız olur. İlk kırmızı oda deneyimim istediğim bir kadınla oldu.
Hı.
O yüzden teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Evet, ben de aynı şekilde. Evet, özel olsun istedim.
O zaman seni öpeyim ben.
Gel olur mu bugün gelebilirsen? En azından evet konuşmamıza zamanımız olur.
Beraber çıkalım o zaman.